Herkese merhaba. Bir komşumun evini geziyorum videosunda daha sizlerle birlikteyim. Bir önceki bölümde, yani ilk bölümde sevdiğinizi falan söylediğiniz için ve ilginizi çekti hani farklı bir ev gösteriyor olmam. Dolayısıyla ben de bu seriye devam etme kararı aldım ve şu an ikinci bölümde birlikteyiz. Bugün de size tanıtmak için bu evi seçtim. Bu sefer başka bir komşum. Dıştan görünüşü evin bu şekilde. Biraz böyle uzun yapılı bir ev. Bahçesi var falan. Zaten şimdi göstereceğim. En alt kattayız. İlk şöyle bir görünümü var, göstereyim. Giriş bu şekilde bir koridordan oluşuyor. Daha sonra sol tarafta oturma odasını görüyoruz. Bu şekilde köşe koltuklar kullanmış. Bir şömine ve bir tane de kitaplık bulunuyor. İkili pencerelerle de bence çok güzel bir şekilde tamamlamış. Sağ tarafta da ilk başta şöyle küçük bir lavabo görüyoruz. Sadece bir klozet ve bir lavabo var. Onun hemen yan tarafında da böyle bilgisayar odası gibi bir şey görüyoruz. Böyle çift monitörlü bir bilgisayar kullanmış. Daha sonra bir tane de kitaplık koymuş. Böyle küçük bir oda elde etmiş. Farklı bence, güzel. Şurasında bir oda daha görüyoruz. Bir oturma odası daha. Bu sefer televizyon kullanmış bu odada. Diğer o büyük odada televizyon yoktu. Satranç masası kullanmış. Ve bu kedisi için sanırım bu eşya. Bilmiyorum. Hiç görmemiştim. Kedi kulesine benziyor. <clears throat> Bu arada koridorlarında da böyle tablolar kullanmış. Bunu kendi yapıp asmış bu arada. Biliyorsunuz kendi yaptığımız resimleri, tuvalde yaptığımız resimleri tablo olarak asabiliyoruz. Bu kısımda da <clears throat> bir mutfak görüyoruz. Yine böyle 4 kişilik bir yemek masası kullanmış. Daha sonrasında mutfağı da böyle yapmış. Bir halı koymuş ortaya. Daha sonra daha uzun bir koridor görüyoruz. Mutfaktan şöyle açılıyor ve sağ tarafta bir yatak odası çıkıyor karşımıza. Genç odası gibi kullanıyor sanırım burayı. Çünkü bir çalışma masası var. Dolapta da futbol posterleri bulunuyor. Ve bir beatbox nereden çıktı pardon. <laughs> Breakdown müzik kutusu var. Yan tarafında da bir tane daha banyo görüyoruz. Bu sefer küvet ve duşakabin de var bu banyoda. Küçük olan da yoktu giriş kapısının yanında. Böyle koridorda da bir tane akvaryum kullanmış.
Şöyle görüyorsunuz, cam bir akvaryum var. Büyük bir akvaryum. Yan tarafında da bir tane preteen odası bulunuyor. Yani ergen odası bulunuyor. Yine erkekler için. Yani tabii ki kızlar da kullanabilir ama genelde erkeklerin kullandığı dekorasyon malzemeleri var. Bu şekilde. Burada da büyük bir tane yatak odası görüyoruz. Şöyle bir gardırop, daha sonrasında yatak, yine bir tuval var. Bu tuvallerde yapıp asmıştı az önce resmi de. Gösterdiğim resmi. Daha sonra burada stüdyosu var. Karşıya da büyük bir televizyon koymuş. Yatağın altında da bir tane halı bulunuyor bu arada. Duvarlarda da böyle dekorasyon malzemeleri kullanmış. Hemen şurasında yine yatak odasından açılıyor. Sadece küçük bir oda var. Buraya sadece makyaj masası koymuş. Bu bir görevin sonunda geliyordu. Şu an hangi görev olduğunu hatırlamıyorum. Hatırlamaya çalışıyorum. Hatırlamıyorum. Siz hatırlıyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bilmek isteyenler de oradan öğrenebilirler. Yine sadece yatak odasından açılan bir ebeveyn odası var. Yine duşakabin, küvet. Evet, alt kat bu kadardı. Şimdi bir üst kata gelelim. İki katlı bir ev zaten. İlk başta bu şekilde yine küçük bir lavabo görüyoruz. Yan tarafta da yine aynı şekilde küçük bir lavabo daha var. Buraya teraslar koymuş iki tarafa. Görüyorsunuz şu anda zaten. Biraz karışık görünüyor burası sanırım. Alt katı ben daha çok sevmiştim. Bilmiyorum, siz de aynı fikirde misiniz ama bana öyle geldi. Yine burada bir mutfak bulunuyor üst katta da. Yine aynı tezgahları kullanmış. Şu şekilde. Daha küçük ama burası. Ve küçük köşesine karşısında da bir tane televizyon bulunuyor. Hemen onun yan tarafında da yine böyle bir mutfak bölmesi bulunuyor. Bu sefer farklı tezgahlar kullanmış. Ve yine bir oturma grubu bulunuyor. Bu şekilde aynı dekorasyonu vermiş. Sadece farklı eşyalar kullanmış. Şöyle göstermek gerekirse. Daha sonrasında iki tane küçük yatak odası göreceğiz şimdi. Görebildiğiniz gibi burada küçük bir yatak odası var. Ve burada da bir tane küçük yatak odası var. Çok fazla odalı bir ev. Yan tarafta da şöyle görüyorsunuz, burası teras herhalde. Evet, teras. Böyle bir barbekü koymuş ve 4 kişi bir yemek masası koymuş. Burada yine küçük bir lavabo görüyoruz. Küvet dışında her şey mevcut. Burada geniş bir alan daha karşılıyor bizi. Yine bir mutfak bölmesi var.
Daha sonrasında bir oturma grubu koymuş. Mine ve televizyona da desteklemiş. Bu oturma grubunun nereden geldiğini hatırlamıyorum. Şu koltukların. Yine bunu da hatırlıyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Burada da aynı oturma grubunu kullanmış. Bir halı da var. Kitaplık. Şöyle bir dikiş yeri. Bunu hatırlıyorum. Bu institute görevinden sonra gelmişti. Yaşlıların yapabildiği bir hobiydi o. Dikiş dikmek. Burada yine küçük bir yatak odası daha görüyoruz. Aynı oturma grubunun yatağı bu da. Aynı takım. Gerçekten hiç hatırlamıyorum şu an nereden geldiklerini. Nereden geldiklerini. Daha sonra şöyle görünümüne bakarsak terasları daha net görebiliriz. Şu iki tarafta teras var gösterdiğim gibi. Bu arada buralara da merdiven koymuş. Terastan direkt bahçeye inebiliyorsunuz. Yan tarafta da vardı biraz. Şöyle göstereyim. Şu tarafta da bulunuyor. Yine buraya da barbekü ve yemek masası koymuş. Şurada bir tane daha bir şey var ama onun ne olduğunu bilmiyorum. Bu tarafta da son bir tane daha teras var. Yine buraya da bir merdiven koymuş. Direkt terastan inebilmek için. Alt kat ve üst katta bittiğine göre şu anda bahçeyi gösterebilirim. Bu şekilde küçük bir havuz bulunuyor. Kaydıraklarla süslemiş bunu. Yine burada böyle ağaçlar var. Futbol şeyi. Salıncak ve şezlonglar bulunuyor. Bu şekilde yerlerle, mermerle de burayı süslemiş. Bence gayet güzel olmuş. Şöyle evin köşesine de bunu eklemiş böyle. Ön bahçede gösterilecek bir şey var mı diye bakıyorum fakat yok. O zaman ev bu kadardı. Umarım beğendiğiniz bir ev olmuştur. Yorumlara isteklerinizi yazabilirsiniz. Ne yönde bir ev, nasıl bir ev görmek istediğiniz konusunda. O zaman bu videoda bu kadardı. Sonraki videomda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.